Ya arkadaşlar, film biraz ağır ilerlemiyor mu sizce de?
Buyurun. Sizin ne işiniz var burada?
Görmüyor musun? Filmi izliyoruz.
Ne filmi ya? Bu akşam biz takılacağız evde. Hem annemden izin aldım.
Ben de babamdan izin aldım. Gidin yukarıda izleyin filminizi.
Yok ya, ne kadar akıllısın sen öyle.
Aa, çocuklar siz de mi geldiniz? Keşke geleceğinizi haber verseydiniz. Yemek hazırladım ama hepinize yetmeyecek.
Yaptıkların bize yeter Hacer Hanım. Zaten Özgür ve saz arkadaşları da gidiyorlardı.
Yo, hiçbir yere gitmiyoruz.
Gidiyorsunuz.
Çocuklar neyi paylaşamıyorsunuz böyle? Hadi bakalım hep birlikte televizyon izlemeye. Ben yukarı çıkıp Efe ile ilgileneceğim. Sonra yatacağım. Tamam mı?
Sağ olun. Oturup güzelce filmimizi izleyelim. Bu gece pek havamda değilim. Tatsızlık çıksın istemiyorum da.
Allah Allah. Havanda olsan kaç yazar Melih?
Mert lütfen.
Oo Mert, muma döndürmüş seni.
Boş ver. Ne yaparsa yapsın. Ama kalalım Mert. Ben bıktım bu adamların bencilce hareketlerinden. Ayrıca buraya ilk biz geldik, biz izleyeceğiz o filmi.
Özgür biliyor musun? Çok doğru konuştun ya. Meydanı neden bunlara boş bırakalım ki? Hı?
Ay, bütün gece bu entel filmi mi izleyeceğiz?
Bu film arkadaşlara ağır geldi herhalde Mehveş. Biz daha light olanını bulalım. Sonra izleriz seninle.
Ya film izlemesek diyorum.
Daha iyi bir önerin mi var Bani?
Evet var.
Neymiş o?
Doğruluk mu cesaret mi oynasak? Hı?
Saçma.
Aa, süper fikir.
Bizim bu çocuk oyunlarıyla kaybedecek vaktimiz yok. Hadi gidiyoruz.
Mert! Bize ne yapacağımızı söylemekten artık vazgeçer misin?
Mert'e kızma Denizciğim. Bu çocuk hep böyledir. Gerçeklerle yüzleşmekten hep korkar, hep kaçar.
Melih, bırak bu gaza getirme numaralarını.
Gaza getirmiyorum Mert. Gayet açık konuşuyorum. Eğer korktuğun, çekindiğin bir şeyler yoksa gelir oynarsın. Cesaretin varsa.
Benim hiçbir şeyden korkum yok.
Öyle mi? E tamam o zaman. Madem korkun yok, görelim bakalım ne kadar cesursun.
Cesaretimi bu saçma sapan oyunda mı göstereceğim sana ha?
Aynen öyle. Hodri meydana,
Tamam, oynayalım bakalım. Senden korkan senin gibi olsun Melih Efendi. Buyurun.
Evet sevgili arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz bu şişe bir arkadaşımız tarafından çevriliyor. Oyunun sonraki adımında şişenin ucu kime gelirse ona doğruluk mu, cesaret mi diye soruluyor. Oyunun bir sonraki adımında verilecek cevaba göre hamle yapılacak. Yalnız en önemli nokta, ben bunu yapmam, ben bunu söylemem gibi mızıkçılık yok. Anlaştık mı?
Banucuğum, madem fikir ilk senden çıktı, çevirmek de senin.
Pekala. Pekala Pelin'cim, soruyorum. Doğruluk mu yoksa cesaret mi?
Her zaman cesaret derim ama bu kez doğruluk diyeceğim.
Tamam. Soruyorum o zaman. Melih'i yatakta bir kızla bassan ne yaparsın?
Banu nasıl soru ya?
Banu.
Dakika bir, gol bir.
Evet Melih Bey. Dediğimiz gibi mızıkçılık yapmak yok. Soru soruldu. Cevap bekleniyor.
Ne yapacağım? Gözünü oyardım.
Ha bana kıyardın fındık, öyle mi?
Ama zaten öyle bir şey yapmayacağını biliyorum.
İyi, tamam. Ne cevabını duyduk. Çevir bakalım.
Emredersin sahip.
Sor bakalım.
Doğruluk mu cesaret mi?
Tabii ki cesaret. Cesaret benim göbek adım. Tamam abicim, istedi yaptık. Oyunun kuralı bu.
Vay kuzi. Kadın olsan çok canlar yakarmışsın ha.
Bu kıyafetlerin bu kadar yakışacağı aklımın ucundan geçmezdi Ozancığım.
Sıra bende. Yeteri kadar eğlendik. Söyle bakalım Banucuğum. Doğruluk mu cesaret mi?
Senin şu kılığını gördükten sonra tabii ki doğruluk.
O zaman söyle bakalım. Şu bir türlü tanışamadığımız ailen nerede?
Söyledim ya Ozan yurt dışındalar diye.
Kızım bu nasıl yurt dışı? Annenle babanı yatılı okula mı gönderdin?
Hem senin baban ne iş yapıyor? Bu kadar gizli bir iş olduğuna göre kanun kaçağı falan herhalde. Al Capone.
Yok artık, daha neler.
<laughs> Bence bunun babası kesin kamyon şoförü.
Allah'ım, babam arıyor.
Selam söyle. Sor bakalım ne zaman geliyormuş.
Ya susar mısınız artık? Yeter ama ya, yeter.
Allah Allah. Ne dedim ben şimdi ya? Ben bakarım. Baba?
Bu ne kılık oğlum?
Baba, oyun oynuyorduk da.
Nasıl oyunsa bu. Bir tek sen kadın kılığındasın.
Dayıcım... Şş, yavaş biraz çocuklar.
Annenler nerede Pelin?
Celal amcalara gittiler dayıcım. Biz de...
Oyun oynuyordunuz değil mi? Ama bir tek benim salak oğlum böyle maskara kılığında.
Baba.
Sus! Sonra görüşeceğiz.
Takma kafana kuzen ya.
Ozan.
Beni böyle gördü ya. Artık 100 sene ağzına kuş tutsan benimle konuşmaz. Beni sevmiyor. Zaten hiçbir zaman da sevmedi.
Yapma Ozan ya. Mutlaka seviyordur. Hem benim babam da böyle. Beni çok sever ama sevdiğini belli edemez.
Hadi muhabbet kuşları.
Yapma böyle. Hadi üstünü değiştir. Hem ben seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Evet, hadi bakalım Mert, sıra sende.
Çevirelim bakalım. Evet Özgürcüm. Doğruluk mu? Cesaret mi?
En yakın arkadaşım bana pislik yapmayacağını düşünüyorum. Ve söylüyorum. Cesaret.
O zaman Mehveş'i öp.
Nasıl ya?
Bayağı. Git Mehveş'i öp.
Hadi kuzen, yine iyisin. Bu pozisyon gol olur.
Bence sakıncası yok.
Tamam arkadaşlar ya, hadi devam edelim.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.